Ne sincap var ne abuzi.
Aha, örümcek adam.
Tekrar merhaba dostlarım. Maalesef çiçekten hiçbir iz yok. O hırsızı da bulamadım.
Yeğenim Abuzi'den sincap da yok le. Örümcek bebek de yok. Joker de yok örümcek adam. Hele çiçeği arayam derken teker teker kayboluyoruz herhal.
Aramaktan başka çaremiz yok Kamil dayı. İkişerli gruplar halinde arayalım. Birimizin başına bir şey gelirse diğeri yardımcı olabilir. Akşam olana kadar arayalım. Akşam burada buluşuruz.
Tamam yeğenim, hadi gidelim bakalım.
Çiçek! Neredesin Çiçek? Yoksa gerçek çiçeğe mi dönüştü ya? <laughs> Çocuk dediğin tek başına bırakılmaz kardeşim. Aha! Orada portalın ne işi var ya? Acaba o hırsız çiçekle birlikte bu portala girmiş olabilir mi? Portalı gördüyse kesin girmiştir. Çünkü ben olsaydım kesin girerdim ya. Nereye gidiyor acaba bu portal? Sizce bu portala gireyim mi? Gir diyenler parmak kaldırsın. Evet giriyorum. <laughs> Ama önce buraya bir not yazacağım. Geri dönemezsem buraya girdiğimi bilsinler. Heh, ben Joker bu portala girdim. Tamam, bu yeterli. Girelim bakalım şuradan. Bakalım nereye gidiyor? Hala buradayım. Bu nasıl portal kardeşim? Bir daha deneyeyim. Ne biçim portal bu ya? Bozuk mu yoksa? Aman. Oha, şurada bir delik var. Aa, aşağıda bir şeyler var. Çiçek! Orada mısın yoksa ya? Hırsız da yanında mı? Oha! Ne oluyor kardeşim? Tuzağa mı düşürdünüz beni ha? Ah, kim yaptıysa bunun hesabını soracağım ama. Ha, bir oda daha var. Ha, şurada bir yazı var. Ne diyor? Doğru renk kapıyı açar, yanlış renk falan filan TNT patlar. Aman tamam, tuzaklarla dolu bir tünel galiba. Ama önceden birileri geçmiş buradan. Çünkü örsler aşağıya düşmüş. Kim bilir kimin kafasına düştü. Aha, şurada bir tünel var. Öbür ucunda da bir portal var. İşte bu ilginç. Acaba o portal çalışıyor mu? Kim yaptı buraları acaba ya? O hırsız mı? Bakalım bu portal çalışıyor.
Deneme, ses, ses 1 2, deneme 1, güzel. Bla bla, herkesi topla dedim. Nerede bu millet acaba?
Bizden başka kimse yok ki Abuzi. Evet Abuzi, şimdilik sadece biz varız.
4 kişi yetmez ama ya. Biriniz çocuk, biriniz hayvan, biriniz de orijinal Minecraft'lı. Tek normal ben varım.
Ne alakası var Abuzi? Hem kapat şu mikrofonu ya.
Aa, Joker geliyor.
Aa baba, babacığım.
Çocuğum sen nasıl geldin buraya?
Bir portal gördüm babacığım ama portal çalışmıyordu.
Tamam anladım. Galiba hepimiz aynı şekilde gelmişiz.
Evet Joker. Hatta Çiçek'le Örümcek Bebek de aynı portaldan geçmişler. Ama koca bir denizin ortasında küçücük bir adaya ışınlanmışlar.
Hadi ya. Kim bilir neredeler.
Hoş geldin Joker.
Anam korktum ya. Hoş bulduk kardeşim.
Evet, senin için planımızdan bahsedeyim. Bize bir cadı lazım. Cadı bulacağız. Şimdi gruplara ayrılacağız ve Ha, evet, gruplara ayrılacağız ve bir cadı bulacağız arkadaşlar.
Bula bula senin tanıdığın bir cadı yok mu? Sen Minecraft'lısın bilirsin. Yok maalesef. Cadılardan uzak dururuz biz.
Joker beraber cadı arayalım.
Tamam olur.
Ben ne yapacağım?
Sen burada köyü bekle. Gelen olursa cadı aramaya gittiler dersin.
Tamam.
Bula bula senle de ikimiz arayalım. Tamam kanka.
Önce Morköy'e gidelim Joker. Ben orada cadı görüyordum bazen.
Tamam kardeşim. Merhaba dayı. Cadı arıyoruz ama var mı buralarda cadı gördünüz mü?
Yok, görmedik.
Biraz düşünseydin ya, hemen görmedik diyorsun ama.
Dayı, bildiğim tanıdığım bir cadı var mı acaba?
Yok la, nereden gören ben cadı?
Merhaba, cadı arıyoruz, cadı cadı. Var mı gören?
Cadı. Ha, cadı.
Dayı, tanıdığın cadı var mı?
Boğa güreşlerinde yarışacak matador aranıyor.
Buralarda cadı gördün mü? Bu ses ne yahu?
Yapmanız gereken çok basit.
Evet, ne bu gürültü ya?
Boğayla güreşeceksiniz ve galip gelirseniz büyük bir ödül kazanacaksınız. Var mı kendine güvenen baba yiğit? Var mı? Çok büyük paralar kazanmak istemez misiniz? Altı üstü bir boğayla güreşeceksiniz. Kazanırsanız dünyanın parasını kazanacaksınız. Var mı kendine güvenen bir baba yiğit? Var mı?
Yok kardeş. Senin tanıdığın bir cadı var mı cadı?
Var tabii. Cadı bizim boğanın bakıcılığını yapıyor. Tanıştırayım mı onu sizinle?
E sen mı diyorsun kardeş?
Evet ama bir şartım var. Boğa güreşine katılacaksınız.
Boğa güreşi mi?
Biz anlamayız kardeşim boğayla güreşmekten. Matador muyuz biz ya?
Bakın ne diyeceğim. Yüzlerce kişiye bilet sattım. Boğa güreşlerini izleyecekler. Bana sadece matador lazım. Boğayla güreşecek kimseyi bulamadım bu korkaklar köyünde. Boğayla güreşirseniz ben de cadıyı sizinle tanıştırırım.
Joker o boğayla güreşmemiz lazım.
Deli misin sen kardeşim? Boğanın eşek kadar boynuzu var. Bir vurdu muydu bizi tahtalı köye gönderir.
Kardeş boğa çok mu büyük?
Yok ya, boğa dediğime bakmayın. Bu Minecraft boğası. Kuzu kadar bir şey. Boynuzu bile yok. Düşün yani. Hem yenerseniz büyük ödül var.
Boş ver ödülü kardeş. Benim çocuğumu kurtarabilmem için cadı lazım bana. Joker bak kuzu kadarmış ya. Yeneriz ya. Hadi güreşelim şunla. Kardeş kuzu gibi dedin değil mi? Kuzu gibi.
Tabi tabi.
Hadi Joker güveniyorum sana.
Minecraft'ta hiç boğa görmedim ama inek yavrusu kadar bir şey o zaman.
Evet evet. Hem silahın da olacak.
Tamam, kabul ediyoruz.
Aslan Joker.
Anlaştık o zaman. Hiç merak etmeyin. Çok kolay olacak. Bakın şimdi şu tarafta boğa güreşi yapılan arena var. Haydi oraya gidiyoruz. Yüzlerce seyirci bizi bekliyor.
Hadi gidelim o zaman. Gösterelim şu boğaya gününü.
Evet boğaya gününü gösterelim.
Oh be, son anda yarışacak iki enayi buldum.
İçerisi seyirci dolu Joker. O boğayı yenmeliyiz. Rezil olmayalım.
Boğa küçükse yeneriz kardeşim. Hadi girelim bakalım.
Birinci geleneksel Minecraft boğa güreşlerine hoş geldiniz. İki korkusuz adam azgın boğaya meydan okudu. İlk yarışmacı, isim neydi yeşil saçlı?
Joker, adım Joker.
Alkışlar ilk yarışmacı Joker için. Haydi Joker, al silahını ve o boğaya gününü göster.
Hadi Joker, göster o boğaya gününü.
Kuzu gibi değil mi? Neyse.
Silahını alıyor şimdi. Aldı işte.
Yalnız bu kemik ya. Kemik çıktı buradan.
İşte büyük an. Boğa geliyor.
Eyvah, kuzu gibi değil mi? Kuzu gibi. Aha, anneciğim bu ne ya? Oha! Bu boğa bile değil ya. Ne kuzusu?
Hadi Joker, bitir şunun işini, her şey sana bağlı.
Nasıl bitireyim kardeşim? Benim kadar ağzı var. Ayaklarına bak şunun. Otobüs kadar ayakları var ya.
Joker, Joker, hadi ben seni destekliyorum Joker.
Bütün dünya arkamda olsa yine de ben bu ayıyla baş edebileceğimi sanmıyorum. Gelme üstüme, gelme. Anneciğim, anneciğim.
Kuzudan biraz büyük Joker. Yenersin sen onu. Sen çok zeki bir insansın. Kaçma kaçma.
Sınava mı girdim kardeşim? Burada dövüş yapıyorum. Hem de bir ayıyla, kocaman bir ayıyla.
Ne diyeyim Joker bilmiyorum ki. Sana moral vermeye çalışıyorum herhalde.
Anneciğim bir ısırışta kolumu koparacak bu. Anam, bacağım.
Aman Joker. Kuzu kadar ayıyla baş edemedin ya.
Sürpriz! Boğa yerine ayı çıktı. Sürprizi beğendiniz mi sayın seyirciler? Evet, şimdi ikinci yarışmacı da.
Yok ben vazgeçtim kardeş. Ayı yoruldu. Dinlensin hayvancağız. Zarar vermeyeyim garibana.
Çocuğunu seviyorsan o ayıyla güreşeceksin. Ayıyla güreş, ben de seni cadıyla tanıştırayım. Çocuğunu sevmiyor musun yoksa?
Hıay! Ayı gel buraya lan. Gel buraya. Seni var ya ben tek kolumla yenerim. Tek kolumla. Çiçek. Geliyorum kızım kurtaracağım seni. Gel lan buraya kaçma. Sen beni daha tanıyamamışsın bana. Şey derler süper.
Ne muhteşem bir gösteriydi ama. Bir tarafta kocaman bir ayı, bir tarafta zeki olduğunu sanan iki ahmak yarışmacı. Ayı onlara gününü gösterdi. Evet, şimdi ben paralarımı sayarken siz de ayıyı biraz daha izleyebilirsiniz.
Demek ki boşuna ayı gibi güçlü demiyorlar kardeş. Aslanla güreşseydim daha iyiydi bence. Aha Joker geliyor. Joker! Joker buradayım Joker.
Ne yapıyorsun sen orada ya?
Ben burada canlandım kardeş.
İn oradan o zaman.
Tamam ineceğim. Bekle beni.
Sen gel arkadan. O sahtekara gününü göstereceğim. Kuzu dedi, ayıyla güreştik ya resmen.
Zarar verme ona. Cadı lazım bize cadı.
Kandırdı bizi kardeşim, hala anlamıyor musun?
Bir programımızın daha sonuna geldik sayın seyirciler. Başka bir boğa güreşinde, boğa dediğime bakmayın, ayı da çıkabilir. Ha ha ha! Evet, şimdiden paralarınızı hazırlayın. Bir dahaki güreş daha sürprizli olacak. Haydi hoşça kalın. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun kardeşim?
Hayır.
Kandırdın beni.
Hayır hayır, kendi rızanla katıldın yarışmaya. Kazanamadın diye kızma şimdi.
Sen kuzu kadar boğayla güreşeceksin demedin mi lan şabalak?
Elimizde boğa kalmamış. O yüzden ayı çıktı sana. Şansına küs dostum.
Gel bakayım sen buraya.
O ne yapıyorsun? Bırakır mısın beni? Joker Bey, lütfen medeni olalım. Beni bırakır mısın lütfen?
Bana bey demene gerek yok kardeşim.
Nereye götürüyorsun beni? Anlaşabiliriz. Kazandığımın yarısını sana veririm.
Boş ver, cazip gelmedi.
Kaba olmaya gerek yok.
Kes dırdırı, söyle bakalım. Cadı da yok değil mi? Kandırdın bizi.
Cadı mı? Yok. Tanıdığım bir cadı yok doğrusu.
Ha, tamam o zaman.
Hayır, oh, ne yaptın sen?
Kuzu kadar boğayla biraz da sen güreş.
Hayır hayır, tezahürata gerek yok. Ayıyı korkutmayalım lütfen. Gerçi bu ayı benim olduğu için tabi sahibini tanıyor. Bir şey yapmaz değil mi ayıcık? Akıllı ayı. Seni çok seviyorum. Hayır ama öyle yapma ama çok ayıp. Ama ben senin sahibinim. Ama lütfen.